Yemyeşil suyu, dimdik yamaçlarıyla görenleri kendine hayran bırakıyor. Antik dönemden kalma yapılarıyla ziyaretçilerini zamanda yolculuğa çıkarıyor. Aydın'ın Bozdoğan ilçesindeki Arapapıştı Kanyonu, milyonlarca yıllık jeolojik hareketlerin ve Akçay Nehri'nin yıllar içerisinde aşındırmasıyla oluştu. Uzunluğu 6 kilometre olan kanyonun yüksekliği 380 metre. Kanyonda 2500 yıllık kaya mezarı, antik kent kalıntıları, bir de kanyonun yamacına gizlenmiş manastır yer alıyor.
Arapapıştı Kanyonu doğal güzelliği ve konumu itibarıyla Ege'nin saklı cenneti olarak anılıyor. Burası 2017'de turizme kazandırıldı ve günümüzde de Aydın'ın en çok merak edilen gezi rotaları arasında yer alıyor.
Müthiş bir yermiş. İlk anda hani ilk girişte bir endişelendik nereye geldik diye ama sonra içerilere doğru girdikçe mükemmel.
Böyle bir yerin olduğunu duyunca dedik hadi bir gidip görelim ama çok güzel bir doğal bir güzelliği varmış.
Kanyona doğa sporları meraklıları ve fotoğrafçılar da ilgi gösteriyor.